Yeni bir beceri öğrenmek için yıllar harcamak gerektiğini kim söylemiş? Gelin sadece yirmi saat içinde nasıl ciddi bir ilerleme kaydedebileceğinizi gösteren bu yönteme birlikte bakalım. Eminim hepimizin aklında ah keşke şunu yapabilseydim dediği bir şeyler vardır. Yeni bir dil, bir enstrüman. Peki o ilk adımı atmamızı engelleyen o görünmez duvar ne aslında? Genellikle bütün suç bu sayıda. O meşhur, hatta biraz da korkutucu on bin saat kuralı. Hani bir konuda uzmanlaşmak için gereken o devasa süre. Peki ya size şöyle bir şey söylesem, hedefimiz dünya çapında bir usta olmak değil de, sadece, evet sadece keyif alacak kadar iyi olmaksa? İşte bütün bakış açımızı değiştiren nokta tam da bu. Everest'e tırmanmak gibi bir hedeften bahsetmiyoruz, daha çok hızla zirvesine çıkıp manzaranın tadını çıkarabileceğimiz bir tepeden bahsediyoruz. Yani o uzun ustalık maratonunu bir kenara bırakıp yirmi saatlik kısa bir yetkinlik koşusuna çıkıyoruz. Çünkü asıl savaş, öğrenmenin en başında verdiğimiz o savaş. Hani hiçbir şey bilmediğimizi hissettiğimiz, her şeyin zor geldiği o hayal kırıklığı engeli. İşte bu yirmi saatlik yöntem tam da bu duvarı hızla aşmak için tasarlanmış. Güzel, peki o ilk ve en kritik saatleri nasıl olabildiğince verimli hale getirebiliriz? Her şeyden önce sizi gerçekten heyecanlandıran bir şey bulmanız lazım. Yani ailenize ukulele çalma hayali de olabilir bu. İlk web uygulamanızı kodlama isteği de. Önemli olan o şeyi yapmayı gerçekten ama gerçekten istemeniz. Tamam, sizi heyecanlandıran o projeyi buldunuz, harika. Peki şimdi ne olacak? Şimdi o devasa görünen hedefi alıp onu küçük, yutulabilir lokmalara ayırma zamanı. Çünkü aslında en karmaşık görünen beceriler bile bir sürü küçük ve öğrenilebilir parçanın birleşiminden oluşur. Yani gözünüzde bir dağ canlandırmayın, daha çok arda arda tırmanacağınız küçük tepeler gibi düşünün. Mesela yogayı düşünelim. İlk bakışta göz korkutucu gelebilir, değil mi? Ama başlamak için yüzlerce pozu ezberlemenize ya da Sanskritçe terimleri öğrenmenize hiç gerek yok. Bunun yerine yapmanız gereken tek şey birkaç temel harekete odaklanmak ve hemen pratiğe başlamak. İşte bütün sır bu. En kritik parçaları bulup onlarla yola çıkmak. Ne yapacağımızı artık biliyoruz. Ama şimdi işin belki de en zor kısmına geldik. Gerçekten harekete geçmek. Bu da demek oluyor ki yolumuza çıkan o engelleri bir bir kaldırmamız lazım. Ve biliyor musunuz, en büyük engeller genellikle dışarıda değil, bizim içimizde. O ya yeterince iyi olamazsam korkusu ya da saatlerce, günlerce araştırma yapıp bir türlü başlayamama hali. Çözüm aslında acı verici derecede basit. Araştırmayı bir kenara bırakın ve sadece yapmaya başlayın. Evet, başlangıçta kendinizi rahatsız hissedeceksiniz ama bu engelleri aşmanın başka yolu yok.
Tabii ki sadece masanın başına oturup saatlerce çalışmaktan bahsetmiyorum. Mesele, ayırdığımız o değerli zamanı ne kadar akıllıca kullandığımız. Yani amacımız öğrenme eğrisini mümkün olan en dik hale getirmek. Peki bunu nasıl yapacağız? Mesela bilgiyi tam unutacakken kendinize hatırlattığınız aralıklı tekrar gibi tekniklerle veya hatalarınızı anında görüp düzeltmenizi sağlayan hızlı geri bildirim döngüleriyle. İşte bu tür akıllı stratejiler o yirmi saati size sanki yüz saatmiş gibi hissettirebilir. Peki, bütün bu konuştuklarımız sizin ve o uzun zamandır hayalini kurduğunuz beceri için ne anlama geliyor? Aslında her şey bu dört basit adıma iniyor. bir. Sizi gerçekten heyecanlandıran bir proje seçin. iki. Onu küçük, yönetilebilir parçalara ayırın. üç. Sizi yavaşlatan hem fiziksel hem de zihinsel engelleri ortadan kaldırın. Ve dört. Kendinizi en az yirmi saatlik odaklanmış bir pratiğe adayın. Bu kadar basit. Elbette bu yolculuk her zaman kolay olmayacak. Bazen pes etmek isteyeceksiniz ama inanın bana o ilk zorlukları aştıktan sonra yeni bir beceriye sahip olmanın vereceği o ödül her şeye değecek. Gördüğünüz gibi öğrenmenin önündeki o duvar sandığınız kadar yüksek değil. Bu durumda geriye cevaplanması gereken tek bir soru kalıyor. Siz ilk yirmi saatinizde ne öğrenmeyi seçeceksiniz?